Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Prank Master üçte, yani bunun ikinci bölümünü de çekeceğiz. Yeni buna girdik. Tamam, giriliyor. Yükleniyor. Telefon. Telefonla şey yapıyor. Aha, level üç. Hayır deyip devam edelim. İğne. İğne koyalım. Ha. Hop hop. Fıs fıs. Aa, ha, ha, ha. Ya kaybettik be. Kaybettik. Trambolin. Hi. Anam! Kafam çarptı. Hmm, taş. Koyalım da düşsün. Vaş. Hmm. Kara delik. Kara delik dedim. Taşın üstüne bir kara delik koyayım. Abi bak, bu oyun yedi yaş ve üzeri olsa ben oynardım. Peki ya siz? Ben yedi yaş ve üzeriyim. Yuh, on iki. Hmm. Kara delik gibi bir şey koydum. Top. Anam! Aa! Kara delik değilmiş ya, portal. Ama kara delik gibi bir şey. <gasps> Next diyelim. <gasps> Bonus level. Level beş. Geçelim buna. Belki de bomba. <laughs> <laughs> Tenis raketi. Bunu şöyle bir yapalım. Bu çıldıracak. Çığlık atar belki. Yap. Ana televizyon. Alalım. Ev dekorasyon deko, he, dekorasyon olarak. Tamam, alırız. Evet. Reklam dondu. Çok gürültü çıktı. Burada bir köpek var. Home, yani eve gidelim. Tamam, televizyon oldu. Tamam. Bunu ne yerleştirelim? İğne. İğne belki. Oturduğumda <laughs> iğne battı. Ya kaybettim. Level altı. Yapışkan sürelim be. Abi yapıştırırım.
Anam yapıştım. Ana. Dodum.
<laughs> Su dökelim. Ya bir dakika ya, D J çalacaktım. He, güzel oldu.
Kelime haritasıyla zaman.
Kelime haritası mı?
Kelime haritası bir kelime bulma oyunu. Konumuz burada yer alıyor. Konuyla ilgili bulmamız gereken kelimeler burada gizli.
Ben bunu biliyorum. Ocak.
Biz bunları bulup patlatıyoruz. Kış ayları. Görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Ocak.
Ocak.
Hemen şurada.
Şubat. Biliyorum.
Ateş yakmaya yarar.
Kibrit.
Kibrit. Çok keyifli gerçekten. Zaman nasıl akıyor inanın anlamıyorsunuz. Çakmak.
<gasps> D J! Al. Bu ne biçim oyun? Böyle oyun mu olurmuş? Böyle bir oyun olmaz ya. Arkadaşlar bu kadar level atladık. Videomuz bu kadardı. Umarım beğendiyseniz videoyu like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açın. Bay bay.